Güzel Sanatlar Podcast. Merhaba, Güzel Sanatlar Podcast'e hoş geldiniz. Ben Edebiyat Öğretmeni Hatice GEÇİM. Okul Müdürüm Mehtap MEYDANERİ ile Güzel Sanatlar Podcast'in 3. sezonunda yepyeni bir bölümle sizlerle birlikteyiz. Sevgi ve selamlar efendim.
Kahramanlık ne yalnız bir yükseliş demektir, ne de yıldızlar gibi parlayıp sönmemektir. Ölmezliği düşünmek boşuna bir emektir. Kahramanlık saldırıp bir daha dönmemektir.
İnsan bu uçsuz bucaksız alemde yurt tutmak ister. Orada çoğalmak, genişlemek, ulusça mutlu olmak ister. Vatan, dünya üzerindeki cennetimizdir. Doğduğumuz, doyduğumuz, ağladığımız, güldüğümüz yerdir. Uğruna can verdiğimiz sevgilidir vatan.
İnsanın yaratılışı topraktandır. Biz Türkler mayamızın vatan toprağından karıldığına inanırız. Her zerresine kurban olur, her karışı için göz kırpmadan ölürüz.
Sızlasa da gönüller düşenlerin yasından, koşar adım gitmeli onların arkasından. Kahramanlık içerek acı ölüm tasından ileriye atılmak ve sonra dönmemektir.
Gök çadır, güneş bayrak deyip yollara düştüğümüz günden beri, ezelden ebede giden yolda vatan aşkıyla destanlar yazan bir milletin evlatlarıyız.
Anadolu bizi bağrına bastığından bu yana her köşesi bizi anlatır. Bütün maceramız, mazimiz, atimiz Anadolu topraklarına kanımızla yazılmıştır. Başımız dik geziyorsak, özgürsek bedel ödediğimizdendir. Vatan uğruna en sevdiklerimizi toprağına emanet ettiğimizdendir.
Güzel Sanatlar Podcast'in bu yayınında Çankırı Şehit ve Gazi Aileleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Sayın Yüksel Teke bizlerle birlikte olacak. Hoş geldiniz başkanım.
Hoş buldum. Hayırlı günler diliyorum.
Efendim, öncelikle sizi tanımak isteriz.
14.01.1967 tarihinde Yapraklı ilçesi Akyazı köyünde dünyaya geldim. Rahmetli babam Kazım Teke ilkokul öğretmeni idi. İlk ve ortaokulu Eldivan'da, askeri liseyi Çankırı Astsubay Hazırlama Okulu'nda, Meslek Yüksekokulu'nu Ankara Muhabere Okulu'nda tamamlayarak 1985 yılının 30 Ağustos'unda Ankara Kara Kuvvetleri Muhabere Taburu'nda göreve başladım. 1987 yılının 7 Şubat'ında hayatımı eşim Ayşe Hanım'la birleştirdim. 1980 doğumlu bir oğlum, bu dünyadaki iki gözüm İsmail'im ve 1995 tarihinde de canım kızım Begüm dünyaya geldi. Hak Teala daha Dedelik nasip etmedi. Ama inşallah Rabbim onu da bizlere nasip edecek. 1990 yılında Jandarma Genel Komutanlığı emrine Diyarbakır Ergani 2. Jandarma Komando Taburu 2. Bölük 4. Tim Komutanı olarak atandım. Daha ziyade Licekul ve Silvan ilçelerinde görev yaptım. Henüz ana sınıfına giden oğlum ve eşimi rahmetli babam Kazım ve annem Fatma Teke'ye emanet ederek ülkemin huzuru ve bölünmez bütünlüğü için sıra bende, şehitlik ve gazilik nasip eyle ya Rabbi diyerek bölgede 3 yıl görev yaptım.
Şehitlik ve gazilik İslam'da iki büyük mertebedir. Biri nefsini Allah için feda etmek, vatan için savaşarak ölmek. Diğeri harpten sağ çıkıp şerefle yaşamaktır. Başkanım, gazilik mertebesine nasıl ulaştığınızı sizden dinlemek isteriz.
Aslen muhabereci olmam ve jandarmanın emrine tim komutanı olarak atanmam ilk zamanlarda beni epeyce zorladı. Bölge Güneydoğu Anadolu, emrimde 14 asker, bir astsubay ve 2 uzman çavuşla oluşan bir timim sorumluluğu vardı. Allah'tan vatan aşkı ve timimle kısa sürede özleşerek bu sıkıntıyı atlattım. Günlük yol ve arazi araması, temas, çatışma ve akıtılan ter, dökülen kan. Şehit ve gazi vermediğimiz hafta olmuyordu. 3 yıl içerisinde timimde 3 tane askerim şehadet şerbetini içti. PKK terör örgütü de o günlerde boş durmuyordu. Sürekli taciz, karakol baskını ve kalleşçe döşenen mayınlar canımızı yakıyor, yüreğimizi dağılıyordu. Elhamdülillah can verdik, şehit verdik ama bir karış vatan toprağını vermedik. Şehidimize yasımızı tutar, ertesi günü yine göreve çıkardık. 1990-93 yılları çok hareketli geçti. Adeta örgüt kan kustu. Kadın, çoluk çocuk demeden katliamlar gerçekleştirdi. Hep kahpece hareket etti. O günlerde ne mübarek gün ne kutsal mekan dedi. Bir boy saldırılarını gerçekleştirdi. Yaz kış demeden Türk Silahlı Kuvvetleri operasyonlarını yurt içi ve yurt dışında devam etti. 1993 yılının 15 Şubat gecesiydi. Kulp ilçesinin kuzeyinde gece timimle çıkmış olduğumun pusu faaliyetinde yaklaşık 2 metre kar, eksi 30 dereceye varan soğuk, 1.90 boyunda, 90 kilo ağırlığında vücut arazi şartlarına yenik düştü. Adeta benden bu kadar dedi. Önce Diyarbakır Askeri Hastanesi, askeri uçakla Gata Ankara'ya ve akabinde yaklaşık 6 ayı aşan koma hayatı. Öldürmeyen Allah öldürmüyor işte. Doktorlar rahmetli babam ile hayat arkadaşım eşime yarın Gazi'yi uyandıracağız demişler. Ya Rabbi, rahmetli babam sabaha kadar dua etmiş. Gözlerimi açtım, babam karşımda ağlıyor. Eşim dua ediyor. Hiçbir şey hissetmiyorum sanki. Adeta boynumdan aşağısı yok gibiydi. Zaman her şeyin çözümü ve şifası oldu.
3 yıl bir fiil fizik tedaviyle geçti hayatım. Hastane, doktorlar, hemşireler, tüm sağlık ekibi adeta seferber oldu bizleri tekrar hayata bağlamak için. Önce koltuk değnekleri, sonra kanetyen ve en sonunda 1998'in Mart ayında gazilik onur ve şerefiyle emeklilik. Cenab-ı Allah bu garibe şehitlik vermedi. Sen gazi olarak eşinin, çoluk çocuğunun ve ailenle yaşamaya, mücadeleye devam edeceksin dedi. Şükürler olsun bugünlerime, her şeye rağmen hayat çok ama çok güzel.
Başkanım, önce ailenizden, küçük çocuğunuzdan ayrı kalmak, sonra terörle, doğayla mücadele, ardından sağlık sorunları ve sonrası tabii dile kolay. Ancak bir ömür süren bir fedakarlık. Sizden ve sizin gibi vatan için mücadele eden herkesten Allah razı olsun.
Başkanım, şehit ve gazi aileleriyle yıllardır berabersiniz. Yaşadıkları sorunlardan söz eder misiniz?
Evvela tüm şehitlerime Cenab-ı Allah'tan rahmet, acılı ailelerine sabırlar dilerim. Kahraman gazilerimize de sağlık ve sıhhatle uzun bir ömür dilerim. 2014-2015 yıllarına kadar en büyük sorun şehitlerimiz arasında kanun ve yasalardan doğan ayrımcılıktı. 3713 terör ve terörle mücadele kanunu başta olmak üzere 2330 sayılı nakdi tazminat kanunu ve 5434'e 45. maddeden yararlanan şehit yakınlarımız ile gazilerimiz arasında büyük sorunlar yaşanmaktaydı. Devletimizin bizlere vermiş olduğu maddeler halinde sıralayacak olursam sosyal güvence, emeklilik maaşı, kamuda şehit yakınlarına 2 ve gazilere 1 olmak üzere istihdam hakkı, faizsiz konut kredisi, tütün behiyesi ve ücretsiz seyahat hakkıydı. Şükürler olsun çıkarılan bir yasa ile 5510 sayılı yasadır bu yasanın ismi. Her ne sebeple olursa olsun kendi kusuru ve hatası olmaksızın ölen, yaralanan tüm asker, polis ve kamu görevlilerinin kapsar duruma getirildi. Tabii bu düzenleme için Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere emeği geçen tüm devlet büyüklerimize şahsım, derneğim, üyelerim adına şükranlarımı sunuyorum. Şimdilerde bakıma muhtaçlık şartı aranmaksızın tüm şehitlerimizin anne baba, eş ve çocuklarına maaş bağlanıp yukarıda saymış olduğum 6 önemli haktan yararlanmaktadırlar. Sosyal devlet anlayışı ile devletimiz her daim yanımızda ve bizler için çevremizde pervane olmaktalar. Tabii yok değil, birkaç sorun var ama inanın bunlar devede kulak adeta. Şehit ve gazi ailelerimiz her daim ziyaret ediliyor. Şehit mezarlarımız yenileniyor.
Eskiyen bayrak direği, yıpranan bayraklar değiştiriliyor. Şehit ve gazi çocukları eğitim öğretim yardımından yararlanıyor. KYK'dan ücretsiz yararlanıp burs alıyor. Çankırı nüfusuna göre en çok şehit gazisi olan bir il. Dolayısıyla bizlerin günlerimizi rahat geçirebileceğimiz bir sosyal tesis, uyum evi şeklinde reviri, çocuk parkı, otoparkı olan nezih bir yer talebimiz var yetkililerden, Sayın Valimizden. İnşallah bugünden itibaren bu talebimizin de değerlendirileceğine olan inancımız tamdır.
Tesis ihtiyacınız olduğunu Güzel Sanatlar Podcast'ten de duyurmuş olduk. Peki başkanım, şehit ve gazi ailelerinin ruhsal durumlarını iyileştirilmesi için neler yapılabilir?
Ciğerparesi evladı hayatının baharında kutsal değerler uğruna şehadet şerbetini içmiş anne babanın ruh sağlığı nasıl olabilir? Daha eşine, kocasına doyamamış 1-2 yıllık evli şehit eşinin ruh sağlığı nasıl olabilir? Babasını hiç ama hiç görmemiş, baba kelimesinden nefret eden, o güzel insanı sadece fotoğraflardan tanıyan yetimin ruh sağlığı nasıl olabilir? Allah onlara sabır versin. Ne yaparsak yapalım onlar acil insanlar. Hal böyleyken hiçbir zaman devletine, kaderine isyan etmemiş, vuslatı öbür dünyaya bırakan mübarek insanlardır onlar. İnançları tam ve bütün, şehitlik ve gazilik inancı her şeyin üstüne çıkıyor ve yüreklerine taş basarak mezarları başında tekrar yavruları, babaları ve eşleri ile buluşacakları günleri iple çekiyorlar. Siz hiç mezar taşı ile konuşan şehit annesi gördünüz mü? İnanın ben çok şahit oldum. Ve onları sizlere anlatmak istemiyorum. İnancımıza göre peygamberlikten sonra en yüce makam şehitliktir. Ve şehit mahşerde ailesinden 70 kişiye şefaat edecektir. Ayeti kerime bu yönde bizlere bilgi vermektedir. Bakara suresi 154. ayette ve sakın Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Hayır, onlar diridirler fakat siz bunun farkında değilsiniz. İşte bu inanç ve maneviyat hayata bağlamakta şehit ailelerimiz ile yakınlarını, kahraman gazilerimizi.
Bunun farkındayız ama biz fazladan onların moral değerlerini yükseltmek için neler yapabiliriz? Sizler neler yapıyorsunuz? Şehit ve gazi ailelerinin bizlerden beklentileri neler? Biraz da onlardan söz eder misiniz?
Şükürler olsun devletimiz sosyal devlet anlayışı ile her türlü sorunumuzu çözmekte ve her daim yanımızdadır. Biz dernek olarak devletimiz ile ailelerimiz arasında adeta köprü vazifesi görüyoruz. Sorunlarını direkt yetkili mercilere ileterek sorunun çözülmesini sağlıyoruz.
Anneler, babalar günü, dini bayramlarda kendilerini ziyaret ederek yalnız olmadıklarını belirtiyoruz. Şehitlerimizin şehadetlerini sene devrelerinde hatmi şerifler okuyoruz, kabirleri başında dualarını kaldırıyoruz. İçişleri Bakanlığı'ndan almış olduğumuz projeler ile kültürel geziler gerçekleştiriyoruz. Mesela en son Urfa Adıyaman, Bursa Çanakkale, Samsun'dan başlayarak Ordu, Trabzon ve Giresun illerine geziler düzenledik. Her yıl Ankara Anıtkabir, Şehitlik, Hacı Bayram Veli Camii, Anadolu Medeniyetler Müzesi'ni geziyoruz. Sayın vekillerimiz müsait olursa Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni de unutmuyoruz. Onları da muhakkak surette ziyaret etmeye çalışıyoruz. Yine bu projelerle Ebru sanatı çalışması bayanlara yönelik dini sohbetler, Kur'an eğitimi, her şehidimizin bir ağaç dikilerek Şehitler Hatıra Ormanı gibi faaliyetleri gerçekleştiriyoruz. İlimizde şehit ve gaziler adına elle tutulur bir kaynak yoktu. 2011 ve 2018 yıllarında şehit ve gazimizin adı, soyadı, olay yeri ve tarihi ile biyografilerinin olduğu iki kitap bastık. Bunları ilimizde okul ve kütüphaneler ile 80 il valiliğine yolladık. Aziz şehitlerimizin çocuklarının eğitimleri için Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve valilikle görüşerek onlara uygun okul, dershane ve sosyal faaliyetler için imkanlar sağladık. Her şehit annesi benim annem, her şehit babası babamdır. Onlar da beni evlatları gibi görürler. Şehit ailelerimiz aslında bizden çok şey istemiyorlar. Saygı, sadece saygı bekliyorlar. Kendilerine acınmasından da nefret ediyorlar.
Başkanım, sizi üzmek istemiyoruz. Ses tonunuzdan, yüz ifadenizden hassasiyetinizi görebiliyoruz ama dinleyenlerin de bir nebze de olsa sizi anlayabilmeleri adına sormak istiyoruz. Çok etkilendiğiniz yaşamlar, kahramanlar mutlaka olmuştur. Takipçilerimiz için bu ibretlik kahramanların yaşamlarından kesitler anlatır mısınız?
Şehitlerimiz de gazilerimizin hepsi kahraman, hepsi çok özel insanlardır. Ancak yaşamış olduğum bir olayı paylaşmak istiyorum sizlerle. Duydum bir uzman çavuşumuz Şırnak'ta yaralanmış ve iki bacağını birden kaybederek GATA'da tedavi görüyormuş. Hemen ertesi günü GATA'ya ortopedi servisinde kahraman gazimiz Osman'ı ziyaret ettim. Babası ve eşi vardı yanında. Kapıdan girince ben de tereddüt etmiştim aslında. Beni nasıl karşılayacaktı? Kendimi tanıttım. Komutanım hoş geldin dedi. Biraz çevreyi ve Gazi'yi seyrettikten sonra Gazim nasılsın dedim. Komutanım bomba gibiyim dedi. Osman'ım nasıl oluyor bu iş dedim.
Komutanım iki bacak ne ki vatan sağ olsun dedi. İnanın kahraman gazime sarılmak için zor tuttum kendimi. Dışarı çıkarak ağladım, ağladım ve ağladığımı insanlardan gizledim. Yine 1993 yılında GATA fizik tedavide tedavi gördüğümüz günlerde yatmış olduğumuz koğuşta aşırı ağrılarımız olurdu. Sabaha kadar koğuşta inlemeler, naralar, ahlar, vahlar devam ederdi. Kimimiz hemşireye bağırır, morfin veya ağrı kesici ister, kimimiz de olmayan bacak veya ayağın fantom ağrısını çekerdik. Sabah olunca kararlaştırırdık. Doktorlar vizit gezerken ve sonrasında ailelerimiz yanımıza gelince sızlanmak yok ha, bize yakışmaz, biz Türk komandosuyuz diyerek ağız birliği ederdik. Allah devletimizden, doktorlarımızdan, hemşirelerimizden ve ailelerimizden razı olsun. Onların pozitif enerjisi ve duaları bizleri tekrar hayata bağladı. Biz gaziyiz, gaza eden, şehitlik istemesine rağmen gazilikle yetinen kahraman askerleriz. Bir de gerçekten yaşanmış bir şehit ailemizin evinde yaşanmış bir olayı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şehit olacağı günün sabahı Furkan'ın sesi evin duvarlarında çın çın çınlamaktadır. O an kilometrelerce uzakta olan asker oğullarının sesi idi bu ses. Anne diyordu, anne. Annesi uyanıyor, bir hayalle konuşmaya başlıyor. Elveda demeye mi geldin yavrum? Elveda demeye mi? Gerçekten de elveda, elveda demeye gelmişti Furkan. O gün birlikte çıkan bir çatışma sonucu şehit düşmüştü oğul Furkan. Allah onlardan tekrar razı olsun. Annemize de sabır diliyoruz.
Kınalandım bugün anne, vakit geldi askerliğe.
Yolum düştü gurbet ele, annem hakkın helal eyle, annem hakkın helal eyle. Yolum düştü gurbet ele, annem hakkın helal eyle, annem hakkın helal eyle. Oğlun şehit oldu, ana kan aktı, al bayrağı sakın ola hiç ağlama, vatanıma canım feda. Oğlun şehit oldu, ana kan aktı, al bayrağı sakın ola hiç ağlama, vatanıma canım feda. Bir gece nöbeti daha, düşmanlarım tam karşımda, bir sıcaklık tam bağrımda, tüfeğimle bir arada koyun beni toprağıma. Bir sıcaklık tam bağrımda, tüfeğimle bir arada koyun beni toprağıma. Oğlum şehit oldu, ana kan aktı, al bayrağı sakın ola hiç ağlama, vatanıma canım feda.
Oğlum şehit oldu ana, kan aktı al bayrağı, sakın ola hiç ağlama, vatanıma canım feda. Oğlum şehit oldu ana, kan aktı al bayrağı, sakın ola hiç ağlama, vatanıma canım feda. Oğlum şehit oldu ana, kan aktı al bayrağı, sakın ola hiç ağlama, vatanıma canım feda.
Programımızın sonuna yaklaştığımız şu dakikalarda ben de başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, kahraman şehitlerimiz, gazilerimiz ve Türk büyüklerini saygıyla anıyorum.
Güzel Sanatlar Podcast'in bu yayınında Çankırı Şehit ve Gazi Aileleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Sayın Yüksel Teke bizlerle birlikte oldu. Başkanım, yayınımıza katılmanız bizim için onurdu. Programımızın sonunda son olarak neler eklemek istersiniz?
Sayın Müdürüm, bana bu imkanı verdiğiniz için size, Hatice Hocama ve ekibinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Hocam, ateş düştüğü yeri yakmasın. Seni de beni de yaksın ki millet olduğumuz anlaşılsın. Bir olmayı, birlik olmayı, aynı elin parmakları olmayı hiçbir zaman unutmayalım. Bu acılar bizi yaşatsın, ayakta tutsun. Kurudu gözde pınarlar, can içle canlarımız gitti. Devrildi iri çınarlar, nice gül fidanlarımız gitti. Bölünmesin diye devlet, baki kalsın diye millet. Dağlar kadar kemikle et, seller kadar kanımız gitti. Sözlerime güzel bir deyişle devam etmek istiyorum. Tavsiyelerime, önerilerime, beklentilerime. Bir gazi olarak demir tava gelince kömür, akıl başa gelince ömür bitermiş. İş işten geçmeden kıymetini bilmek gerekiyor. Vatan için destanlaşan yiğitlerimizi, kahramanlarımızı hiçbir zaman unutmamak, unutturmamak gerekiyor.
Hatırlayalım lütfen. Kurtuluş Savaşı dönemi, Milli Mücadele, Çanakkale dönemi. Sivas Lisesi öğrencileri kara tahtaya şöyle bir not bırakmışlardı. Biz Çanakkale'ye şehit olmaya gidiyoruz öğretmenim. Haklarınızı helal edin. Mesela İzmir ve Konya Lisesi de o sene mezun vermemişti. Mesela Tokat'ın 15'lileri. O 15'liler gidiyor, kızların gözleri yaşlı dediklerimiz var ya, işte onlar. Daha bıyıkları tellemeden, daha sırtlarındaki tüfeklerle boyları eşitken cephelere gittiler ve bir daha geriye dönmediler. Dönemediler. Aziz ruhları şad olsun. Şehitlik ve gazilik öyle kolay kazanımlar değildir arkadaşlar. Bu kapıdan kol ve kanat kırılmadan, göz kulak, ayak bacak kopmadan geçilmez. Eşten, dosttan, evlattan, ana babadan ve sevgiliden ayrılmadan geçilmez arkadaşlar. Öyle bir yoldur ki bu yol sonsuzluktur sonu. Hak etmeden, inanmadan, çağrılmadan geçilmez. İşte bu yol şehitlik ve gazilik yoludur. Sizler de var mısınız arkadaşlar bu yolda yürümeye? Hedefimiz anne babamıza, ülkemize ve şehitlerimize layık olmak olmalı her daim. Kendimizi çok ama çok iyi yetiştirmeliyiz. Ülkemizin sizlere çok ama çok ihtiyacı var arkadaşlar. Ülke olarak kendi yağımızda kavrulmalıyız. Bunun için doktor, mühendis, ilim adamı üreten olmalıyız. Biz bize yeteriz. Yeter ki kimseye minnet etmeyelim. Yeter ki emek verelim, gayret edelim, çok ama çok çalışalım. Ecdat mirasına ancak bu şekilde sahip çıkmak mümkündür. Ki miras her zaman maddi şeylerden oluşmaz. Bu milletin evlatlarına en büyük mirası vatan, en büyük mirası vatan sevgisi ve bayrak aşkıdır. Lütfen sahip çıkalım. Son olarak da tedavim amaçlı değişik illeri gezdim, dolaştım. Ve bu gezim esnasında o illerde yaşamış olduğum, görmüş olduğum bazı şeyler benim çok dikkatimi çekerdi. Mesela işte küpeli gençler, dövmeli gençler veya böyle kılık kıyafet noktasında çok farklı insanları gördüğüm zaman Ya Rabbi derdim. Ya Rabbi, bu ülke tekrar bir Kurtuluş Savaşı yaşamak veya Kurtuluş Savaşı atlatma ihtiyacını hissederse bu gençlerle biz bu ülkeyi nasıl savunacağız derdim. Ama Cenab-ı Allah dedi ki Yüksel sen yanlış konuşuyorsun. O 15 Temmuz hain darbe girişiminde gördük arkadaşlar. İnsanlar, gençler ellerinde süpürgelerle, terliklerle, tokyolarla ve bayraklarla sokağa indi ve teknoloji harikası tanka, topa, silaha karşı durdu. İşte Türk milletinin damarlarındaki asil kan bu kandı. Yani gerektiğinde nasıl Kurtuluş Savaşı'nda mücadele ettiyse, nasıl Çanakkale'de mücadele ettiyse, nasıl Kore ve Kıbrıs'ta mücadele ettiyse, gün geldi 15 Temmuz hain darbe girişiminde de yine Türk milleti millet olma özelliğini gösterdi, sokaklara döküldü ve hain darbe girişimine engel oldu. Sonuç olarak şunu söylemek istiyorum sizlere.
Millet olmak kolay bir şey değil arkadaşlar. Can verdik, kan verdik, şan, şeref aldı bu yüce millet. Teşekkür ediyorum tekrar bana bu imkanı veren Güzel Sanatlar, Anadolu Güzel Sanatlar Lisesi Müdürü Sayın Mehtap Meydaneri ve ekibine. İnşallah faydalı olduğuma inanıyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Başkanım, öyle kıymetli mesajlar verdiniz ki aslında parolamız yeniden bir olmak, millet olmak olmalı. Anılarınızı, acılarınızı bizimle paylaştığınız için teşekkür ediyoruz.
Yayınımızı Mithat Cemal Kuntay'ın dizeleriyle tamamlıyorum. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Güzel Sanatlar Podcast.